Shibarium ile ilgili güzel gelişmeler gelmeye devam ediyor. Biliyorsunuz Shibarium blok ağı şu anda en popüler blok ağı olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Bu sebepten dolayı tam tamına beş yüz tane şirket Shibarium ağına geçiş sağlamak için Shibarium blok ağına başvuruda bulundu. Bu ne demektir? Tabi bunlar sadece Shibarium'a katılım sağlayıp kendi işlerini halletmeyecek. Aynı zamanda Shibarium üzerindeki Shiba'nın otomatik coin yakım mekanizmasına katkıda bulunarak Shiba Coin arzının azalmasına yardımcı olacak. Bu en güzel haberlerden bir tanesi. Biliyorsunuz Shibarium'un şu anda piyasaya çıkmasının en büyük sebebi arzını azaltmak. Farklı bir blok ağı kullanarak, farklı bir katman çözümü kullanarak, farklı bir yol çizme projesi içerisinde. Bu ne demektir? Shiba bizi burada çok uzun zamandan beri bekletti ama hani bir laf var, durdu durdu turnayı gözünden vurdu. İşte Shiba aynı şekilde bunu yapacak. Sadece biraz zaman gerekiyor, beklememiz gerekiyor. Shibarium'un faydalarını ilerleyen zamanlarda görmeye başlayacağız. Şu anda tam sürüme geçiş sağlamadı. Tam sürüme geçiş yaptıktan sonra bütün işlemler rayına oturduktan sonra Shiba'nın arzı gerçekten çok güzel azalarak aynı zamanda Shiba'ya talep geldikçe Shiba Coin'in güzel yerlerde olacağına ben inanıyorum. Videonun başında da belirttiğim gibi şu anda Shibarium'a katılmak için tam beş yüz tane firma sıraya girmiş durumda. Bu ne demektir? Shibarium'un gerçekten güzel bir ağ olduğuna işaret eden bir eylemdir. Satoshi Kusama kendi Discord sunucusundan sadece beklemede kalmamızı ve beklediğimize D C ile ilgili güzel açıklamalarda bulundu. Sizlere de bu güzel bilgileri vermek istedim. Videoyu burada sonlandırırken kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Sevgili dostlarım, yüzde kırk daha fazla kar elde etmek istiyorsanız M Mexc Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanırsanız on yedi P K B, şu anda da görselde gördüğünüz gibi benim referans kodumu kullanırsanız M Mexc borsasına üye olduktan sonra tüm kripto para birimlerini yüzde kırk daha fazla kar elde etmiş olacaksınız. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız M Mexc Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanmayı unutmayın.